Sizlere evinizden çalışma imkanı sunuyorum dedi. Banyo topu diye ilginç bir ürünle on binleri sistemine çekti. Kimileri bir müddet sonra onun için dolandırıcı bu adam, kaçacak gidecek dedi. Fakat o şirketimin başındayım, bedenim toprağa girerse ancak o zaman bu şirketten ayrılırım dedi. Bazısı onu yerli ve milli kahraman ilan etti. Bazısı giden parası için çoluğun çocuğun rızkıydı dedi. Kimisi bir ümittir diye bekledi, kimisi beddua etti. Hiç duymayanlar duysun, unutanlar hatırlasın. İnsana bahşedilen en büyük yeti olan aklın önemi bir kez daha anlaşılsın diye bu hafta sizlerle deterjanpazarı.com'un hikayesi. Deterjanpazarı.com'un kurucusu Süleyman Kocabaş 2022'de TV 8,5 kanalında İş ve Başarı adlı programa röportaj vermiş. Orada kısaca yolculuğunu anlatıyor. Açıklamalarına göre 2005 gibi otobakım ürünleri üreterek sektöre giriş yapıyor. Otobakım ürünlerini seçmesinin sebebi ise o dönem otobakım merkezlerinin olması. Bu şekilde temizlik ürünleriyle yolu kesiştikten yıllar sonra da deterjanpazarı.com'u kuruyor. Adından net şekilde anlaşıldığı üzere burası deterjan bulabileceğimiz online bir pazar yeri. Fakat sadece deterjan satılmıyor. Birçok temizlik ürünü mevcut. Hem kendi markaları var hem de bildiğimiz bazı popüler markaların ürünlerini satıyor. Kendi markalarının üretimini Ankara Kahramankazan'daki fabrikasında gerçekleştiriyor. Verdiği röportajda endüstriyel ürünler ve deterjanların %80'ini kendilerinin ürettiğini, çöp poşeti, havlu kağıt, tuvalet kağıdı gibi ürünleri tedarikçilerden sağladıklarını söylüyor. Ve piyasada hakim konuma geçmek için endüstriyel temizlik ürünlerini tamamen kendimiz üretir hale geleceğiz diye de ekliyor.
Temizlik sektöründe özellikle yerli üretim yaparak iç piyasada hem ihracata yönelik hem de iç piyasadaki ihtiyaca yönelik ciddi bir çalışmalarımız vardır. Endüstriyel gruptaki detaylı temizlik ve deterjan grubu ürünlerimizin %80'ini kendimiz üretmekteyiz.
Limon Ruhu, Omis gibi temizlik markaları var. Araç bakım ürünlerinde de Velax adlı bir markası var. Her ne kadar deterjanpazarı.com olarak çıksa da sadece online tarafta var olmayıp şubelerde açıyor. TV8.5'daki röportajında franchise vereceklerini, 5 yıllık süreçte 4000 mağazaya ulaşmayı hedeflediklerini ve 600 kişilik fabrika için altyapı hazırlıklarını yaptıklarını söylüyor.
Girişimcileri merkezlerimize davet ediyoruz. Franchise almak isteyenlere bölgelerde kurulumlar yaptıracağız. Yaptığımız yatırım potansiyel olarak önümüzdeki 5 yıllık süreç içerisinde 4000 mağaza, aynı zamanda da yaklaşık 600 kişinin çalışmış olacağı bir fabrika kurulumu için altyapımızı yaptık.
2022'de EOS Angels Dijital Dünyanın Enleri adlı bir organizasyonda yılın en iyi temizlik ve Ar-Ge ürünü olarak deterjan pazarı seçilmiş.
Ve yılın temizlik ve Ar-Ge ürününü anons edelim şimdi. SK Deterjan Pazarı ve Süleyman Kocabaş geliyor sahneye.
Süleyman Kocabaş.
Tam 20 yıl önce inanarak çıktığım yol beni buraya getirdi bugün. Bu ödülü bütün deterjan pazarı ailesi için almaktan kıvanç duyuyorum.
Şirketin hangi ürünü seçildi? İnternet sitesi mi yoksa bu ödülü aldı? Burada nasıl bir arge vardı da seçildi? Bunlar soru işareti. Bahsettiğim organizasyon ne derece güvenilir bir organizasyon? Bunu bilemiyorum ama Türkiye'de de dünyada da şöyle bir sistemin olduğunu muhakkak duymuşsunuzdur. Parayı veriyorsunuz, ödülü alıyorsunuz. Siz verdiğiniz parayla organizasyonu yapan tarafı maddi anlamda tatmin etmiş oluyorsunuz. Kendiniz de bilinirlik kazanıyorsunuz. Organizasyonu yapan tarafta hem bahsettiğim maddi kazancı sahip oluyor hem de organizasyonlar düzenleyerek kendine bir network oluşturuyor. O da bilinirlik sağlıyor. Burada bahsettiğim organizasyon ve bu organizasyonu düzenleyen firma işini düzgün yapan, bu bahsettiğim olaylara karışmayan bir yapımı yoksa özetlediğim gibi bir organizasyon altında kendi yoluna bakan bir yapımı, bunu bilmiyorum. Bunu bilmek için iç yüzünü görmek lazım. Fakat Süleyman Kocabaş'ın basında göründüğü anlar zaten sadece bu etkinlikle ve TV 8.5'taki röportajıyla sınırlı değil. Görünen o ki basında yer alma konusunda bir çaba gütmüş. Mesela haberlerde sahte deterjanla gerçek deterjanın nasıl ayırt edilebileceğini anlatıyor. HT Bloomberg gibi, Ekotürk gibi kanallara çıkıp sektör üzerine, piyasa üzerine değerlendirmeler yapıyor. Televizyon reklamlarında Melek Baykal, Onur Büyüktopçu, Öykü Çelik gibi isimler yer alıyor. Yani şu ana kadar size çizdiğim resme bakarsak şirketin hem kurucusu ön plana çıkıyor hem de ünlü yüzlerle insanların karşısına çıkıyor. Dolayısıyla ön değerlendirmede bir fabrikası da olan bir yapı olarak görünüyor. Hiçbir sorun teşkil etmiyor gibi görünüyor. Ancak her şeyi birbirine katan, ortalığı karıştıran bir top mevzusu var. O topun adı banyo topu. Bu ürün üzerine bir model kuruluyor. Adına banyo topu dedikleri bu şeyi üretmeniz için gereken ham maddeyi size, yani profesyonel anlamda üretici olmayan normal vatandaşa X liraya satıyorlar. Sonra siz o ham maddelerle kendi evinizde üretiminizi yapıp getirdiğinizde sizden getirdiğiniz bu banyo toplarını 3x'e geri alıyorlar. Başlangıçta teslim için belirledikleri sürede bir ay. Yani siz 3 günde de tamamlasanız bir ay sonra teslimatınızı yapacaksınız. Peki neden böyle ilerleniyor? Ali, Veli, Hamdi. Bu üçü sisteme girmiş olsun. Ali 10.000 yatırdı, bir ay sonra 30.000 alacak. Veli 10.000 yatırdı, bir ay sonra 30.000 alacak. Hamdi 10.000 yatırdı, bir ay sonra 30.000 alacak. Tabii söylediğimiz o banyo toplarını yapıp getirip teslim etme şartıyla. Diyelim ki Ali ürünlerini 10 günde hazır hale getirdi. Bunları getirip teslim edip 10 gün sonra parasını almaya kalkarsa sistem bozulur. O yüzden akışın vadeye oturtulması lazım ki sistem kontrollü bir şekilde işlesin. Kuranlar bu sistemi kontrol etsin. Diyelim ki bir ay sonra sisteme bir 3 kişi daha geldi. Bu 3 kişi ham maddelerini alabilmek için ödemelerini yaptıklarında o 3 kişinin ödediği 10 biner lira bu Ali, Veli, Hamdi'den birinin cebine bir sonraki ay 30 bin olarak giriyor olacak. Haliyle biz Ali, Veli, Hamdi olarak 3 kişiden bahsettik. O zaman 9 kişinin onlara karşılık sisteme girmesi gerekiyor, sistemin takır takır çalışması için. Kısacası 1 koyup 3 almalı, %200 kar getirecek bir model kurguluyorlar. Şu anda piyasada %200 faiz veya getiri sunan bir Enstrüman olsa tabii ki herkesi cezbeder. Bu işte yine birçok insanı cezbediyor. Ama ne olması gerekiyor? Sonrasında düşünmek gerekiyor. Oraya geleceğiz. Hatta burada salt paradan para kazanma süreci yok. Neticede çeşitli ham maddeleri bir araya getirip bir üretim yapıyorsunuz. Yani iş gücü var. O nedenle bu işi cazibeli bulan birçok kişi belki de kendini bu şekilde de ikna ediyor. Yani düşünüyor belki ama şunu söylüyor. Ortada bir ürün var. Ben fabrikada üretilecek ürünü üretip emeğimin karşılığını alacağım. Model neden çalışmasın ki? Böyle düşünüyor olabilir bir kesim. Ama düşünürken bunları düşünmenin yanı sıra şunları da düşünmek gerekiyor. Ya iyi hoş da fabrikası olan, televizyonlara ünlü isimlerin yer aldığı reklamlar veren bir firma yüzlerce binlerce kişiye neden ev ortamında parça parça üretim yaptırıyor? İyi bir fabrika kurup işçisini çalıştırıp uzun vadede maliyetini düşürmek yerine %200 gibi bir marjı niye bize ödüyor? Bunu da geçtim. Kendisini marka olarak konumlandırmaya çalışan bir işletme ev ortamında yapılan bir üretimle bu hedefini gerçekleştirebileceğine nasıl inanıyor? Ek olarak göz ardı edilen çok önemli bir konu da şu. Ev ortamında böyle bir üretimin yapılması yasal olarak zaten mümkün olmamalı. Sonda buna dair bir haber paylaşacağım sizle. Sıraladığım bu noktaları bu sistemin yakınından yöresinden geçmiş kişiler bu sistemi ilk duyduklarında düşünmeye başlamalıydı ve sonra da akıllarını kullanmanın vermiş olduğu rahatlıkla sisteme dahil olmadan olağan hayatlarına devam etmeliydi. Ama tabii ki öyle olmadı. Mart 2022'de Ekşi Sözlük'te bir kullanıcı deterjan pazarının bu modelinin patlayacağını yazmış. Hatta demiş ki ileride patladığında editler, güler, eğleniriz. Ve öngörüsü gerçekleşti. Keşke sisteme dahil olmayı seçenler de aynı öngörüye en azından bir kısmına sahip olabilseydi. Olayı basın tarafında ilk dile getiren kim derseniz Haber Report adlı Twitter hesabı olabilir. İlk olup olmadıklarından emin değilim. Fakat Twitter hesaplarında 1 Ağustos 2022'de bu entry'den 5 ay sonra bu konuyla ilişkin bir paylaşım yapmışlar. Ankara ve çevresinde on binlerce vatandaş hem dolandırılıyor hem de zehirleniyor bunu söyleyerek. Bu olayı da Yeni Çiftlik Bank olarak nitelemişler. Firmanın TRT dahil birçok kanalda reklamının döndüğünün altı çizilmiş. Normalde yapılan ürünlerin firma tarafından az önce sizlere söylediğim gibi 30 günde alındığını, zamanla bu sürenin 60 güne sonra 95 güne çıktığının bilgisi de paylaşılıyor. Peki bu neyin işareti? Demek ki artık sistemdeki nakit akışı sıkıntılı hale gelmiş. Para çevrimi bozulmaya başlamış. Zaten insanlar da bunun üzerine artık sitem etmeye başlıyor muhtemelen ve olay bu şekilde buralara da yansıyor. Sisteme dahil olan kişilere ödeme yapmak için gereken yeni kişi kazanımı sağlanamıyor anladığımız kadarıyla. Haliyle bir ay olan süreyi 3 kata çıkarıp sisteme sokamadığınız kişilerin size oluşturacağı maliyetin önüne geçmek için bir adım atmış oluyorsunuz. Sistemi tasarlayan, kuran kafa olarak. Paylaşımda da belirtildiği gibi şöyle bir nokta daha var ki insanlar kimyasal ürünleri evlerinde elleriyle yoğuruyor. Bu da sağlık açısından başlı başına ayrı bir sorun teşkil edebilir. Haber Report parasını alamayanların şikayet etmeye başladığını belirtmiş. Ek olarak şirketin mobil bayilik adlı bir sistemi uygulamaya alıp birçok fenomene de reklam verdiğini söylüyor.
Deterjan pazarında mobil bayilik diye bir şey yapmışlar. Web sitesi üzerinden üye olanlara 2500
Arkadaşlar, deterjan pazarında 286 TL'ye bayi olursanız arkadaşlar, bayi size otomatikken 2500 TL Hediye çeki veriyor.
Arkadaşlar kazanmaya hazır olun. Deterjan pazarında mobil bayi olun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Deterjan pazarında mobil bayi olan herkes indirimli bir şekilde ürünlerden faydalanabiliyor. Ayrıca arkadaşlar satışlar.
Arkadaşlar kazanmaya hazır olun. Mobil bayi oldum. Eğer siz de mobil bayi olmak istiyorsanız.
Deterjan pazarında bayi olanlar hem indirimli ürünlerden yararlanabiliyor.
Merhaba arkadaşlar. Deterjan pazarında sadece 286 TL gibi komik bir rakama 2500 TL bonus kazanıyorsunuz. Mobil
Arkadaşlar selam. Kazanmaya hazır ol.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Deterjan pazarında mobil bayi olan herkes hem indirimli ürünler kazanıyor.
Arkadaşlar süper bir iş fırsatı var. Deterjan pazarında 5 Ağustos'a kadar.
Canlar, deterjan pazarında mobil bayilik diye bir şey yapmışlar. 5 Ağustos linkini buraya.
Arkadaşlar deterjan pazarı.
Merhaba arkadaşlar, size harika bir iş fırsatıyla geldim. Deterjan
Arkadaşlar süper bir iş fırsatı var. Deterjan pazarında.
Arkadaşlar deterjan pazarında.
Arkadaşlar size mükemmel bir fırsattan bahsedeceğim. 5 Ağustos'a kadar 286 TL'ye mobil bayi üyesi olanlar.
Arkadaşlar kazanmaya hazır olun. Deterjan pazarında.
Bu insanlar kim ve hangi vasıflarıyla fenomenler orasını bilemeyeceğim. Ama gördüğümüz şey şu ki daha önce defalarca tekrarlanan senaryonun aynısı çok güzel uygulanıyor Türkiye'de. Paylaşımda şöyle bir bilgi daha var. Sonuçta kalıplar var ama el işçiliği söz konusu. Makine üretimi olmadığı için de kaliteden dolayı fire olabilir. Bu fireler başta çok azken, yani ürününüzü teslim ederken az fireyle satabiliyorken son dönemlerde ürünlerin %80 civarının parasının ürünlerde fire olduğu sebebiyle verilmediği iddia edilmiş. Diyelim ki bu doğru. Bunu niye yaparsınız? İşte gerçekten ödemeleri yapamıyorsunuz. Sorun var. Bunu da açık açık söyleyemeyeceksiniz tabii. Başka bahaneler bulmanız lazım. O zaman diyeceksiniz ki ben bu ürünü almam. Fireli. Olmasa dahi bunu söyleyeceksiniz. Doğru bir şey değil tabii ki ama demek ki bunlar yapıldı. Ticaret Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nın konuya sessiz kaldığı, on binler mertebesinde vatandaşın bu işe dahil olduğu ifadeleriyle paylaşım bitirilmiş. Aynı gün deterjan pazarının hesabı alta cevap yazmış. Bu haberler gerçek dışıdır. Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet süreci başlamıştır. Maddi manevi tazminat dava süreci de başlamıştır diyorlar. Haber Report hesabı da bir gifle cevap veriyor. Süleyman Kocabaş ilerleyen süreçte yaptığı açıklamalarda basında ve diğer ortamlarda şirkete yöneltilen iddiaları safsata olarak niteliyor. Her zaman şirketin başında olduğunu ve olacağını söylüyor. Fabrikasında 280 kişiyi istihdam ettiğini, deposunda yığılı malzeme olduğunu belirtip bu söylenenlerin şirketi gerilettiğini söylüyor. Bedenim toprağa girerse ancak o zaman şirketimden ayrılmış olurum, şirketimin başındayım diyor. Ödemeleri neden yapmadığını açıklık getirmek için de diyor ki üzerimizde baskı var. Belirli bir grup haberler çıkarıyor. Sıkıntı oluşturuyor. Pazartesi yüklü bir ödeme başlatacakken çıkan haberlerle kapılar kapanıyor. Ve böyle devam ederse durum olumsuz devam edecek. Ayrıca diyor ki halkı dolandırdığımıza, ödemeleri yapamayacağımıza dair iddialar devam ettikçe şirketimiz bir çöp dahi satamaz hale geliyor. Dolayısıyla malzeme satamazsak ödeme yapamayız. 2 aydır hiçbir şey satamadığını söylüyor.
Bir para döngüsü yapıp ödemelere başlayacakken bu çıkan haberler ve sosyal medyada Yapılan organizasyonlar yüzünden bütün kapılar kapanıyor. Ben 2 aydır hiçbir şey satamıyorum. Sizlere 15 gün önce de bunu söylemiştim. Ödemelerle ilgili bizim önümüzdeki sürece zararlı olarak ertelemem gerekiyor. Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Şirkete gelip arbede çıkaranları kamera kayıtlarından incelediklerinde en az 20 kişinin kendileriyle hiçbir ilgisi olmayan kişiler olduğunu, dolayısıyla bunların bilinçli olarak yapıldığını, yani şirketin yıpratılmaya çalışıldığını öne sürüyor.
Belirli bir grup 100 kişiyi, 200 kişiyi topluca organize edip bizimle ilgili bir etkinlik yapmak istiyor hukuki yönden.
Bazı grupların ana hedefi şirket tasfiye olsun, kapansın, biz de ödemelerimizi yapamayalım ve o şirketlerde halka karşı bakın gördünüz mü deterjan pazarı ödemenizi yapamadı desin. Amaçları onların bu diyor. Bunları söylüyor tabii ama kime karşı bu iddiaları yöneltiyor? Kim böyle bir amaç güdüyor? İsim belirtmiyor. Bu nedenle de bunlar güçlü iddialar olmuyor. Fakat şunu eklemekte fayda var. Türkiye'de daha önce yaşanan birçok skandalda söz konusu en tepedeki kişi kimse olaylardan sonra dahi o kişiye güven duyan insanlar vardı. Mesela Mehmet Aydın geri gelse paramızı yine veririz diyenler vardı. Bunlar belki yüzdesel olarak çok fazla değil ama yine de var. Bu olaydaysa Süleyman Kocabaş'a bir aile destek veren var gibi. Tabii ki bu tamamen şirket içi bir faaliyette olabilir. Kocabaş'ın kendi örgütlediği insanlar olabilir bu insanlar veya Kocabaş'ın insanlar üzerinde sözleriyle oluşturduğu etki sonucu bu insanlar bir araya gelip ona destek veriyor olabilir. Peki nedir bu sözler? Az önce belirttiğim işimin başındayım. İşin ilerlememesinin sebebi yalan haberlerin varlığı gibi söylemler. Yani Süleyman Kocabaş zihinlere şunu işliyor. Ben gidersem, mesela hapse girersem bu iş zaten patlayacak ve kimse bir şey alamayacak. Şu an güven ortamı kayboldu. Bana tekrar güvenin, arkamda durun, ben bu işi ayağa kaldırayım. İnsanlar da bir umutla, belki gönülsüz de olsa tam inanmasalar da son çare deyip destek oluyor olabilir.
Şirket kapanırsa, ben ürünlerimi satamazsam, şirket kapanırsa kati surette hiçbir zaman ödeme yapamayacağımı bizimle çalışan herkesi mantıklı olmaya davet ediyorum.
Tamamen kapansa derim ki lan burası battı derim. Ama adam hala bir şeyleri çabalayacağım diye uğraşıyor.
Sonuna kadar destekliyorum. Alsam da alamasam da yanındayım.
Kocabaş'ın sözlerinden benzer anlamlar çıkarabileceğimiz başka bir kesit okuyayım sizlere. Şirket kapanırsa ödeme yapamayız. Ödemenin gecikmesinin ana sebebi 2 aydır bu olaylar yüzünden iş yapamamak. Para kaynaklarımız kesildi. Hiçbir banka bizimle çalışmak istemedi. Ödemeleri yakın zamanda yapamam. 3 ay süre istiyorum. Herkes bekleyecek. Beklemeyenlerle hırgür edeceğiz. Herkes kendinde hata arasın.
Ben kredi çektim, ödeme yapamıyorum diyorlar. Ben mi sana kredi al dedim. Mağdur olduğunu iddia edenlere karşı Kocabaş'ın bu şekilde sert sözleri de var. Sabahtan Aykut Soncu ve Ömer Çetin'in haberine göre sisteme 40 bin kişinin dahil olduğu belirtiliyor. Dolandırılmaya söz konusu olan tutar hakkındaki iddiayı kim ortaya attı bilemiyorum. Fakat haber sitelerinde 500 milyon lira bilgisi yer alıyor. Birisinin uydurduğu ve hızlı şekilde kulaktan kulağa ve basına yansıyan bir değer de olabilir bu değer. Mağdur kişi sayısı olarak geçen o 40 bin eğer kesin doğruysa bu 500 milyon değeri de doğru olabilir. Çünkü ortalama kişi başı 12.500 lira. İnanılmaz büyük bir para değil. Bu değerlere ek olarak Duvar'ın internet sitesinde yer alan haberde hem bu verdiğim değerler var hem de aynı haberin en sonunda 10.000 kişinin dolandırıldığının ve 100 milyon lira üzerinde vurgun yapıldığının belirlendiği söyleniyor. Burada da kişi başı 10.000 lira düşüyor. Bunlar bana daha muhtemel değerler gibi göründü. Şunu da ekleyeyim. Basın genelde bu tarz değerleri dikkat çekici olduğu için şişirir biliyorsunuz. Mesela 100 milyon diyoruz belki ama zaten ortada büyük bir getiri önerisi vardı ya. O vaat edilen öneri çerçevesinde 100 milyon olabilir. Hani X'e 3x demiştim. O zaman burada ortaya koyulan ana para 33 milyon seviyelerinde gibi düşünebiliriz mesela 100 milyon için. 500 milyon doğruysa da 160 milyon seviyelerinde bir tutar. Abroski adlı Onedio editörü bir mağdurla görüşme yapmış ve sürece dair bazı detayları kaleme almış. Direkt olarak mağdur olduğunu iddia eden kişiden sürece dair bilgiler duymak olayın başka boyutlarını da görmemizi sağlıyor. Mesela anlattığına göre süreç şöyle başlamış. Tanıdığı birisi pazarda bu işle ilgili dağıtılan broşürleri görüyor. Eve ek iş olarak banyo topu üretimi, 150 TL depozito veriyorsunuz, 800 TL kazanıyorsunuz yazıyor. Bu kişi bu broşürü Onedio'ya röportaj veren kişinin ailesinin para ihtiyacı olduğunu düşünerek onlarla da paylaşıyor ve röportaja katılan kişi de sürece dahil oluyor. Bu şekilde kulaktan kulağa yayılan o piramit oluşmuş oluyor. Hatta bazı haberlerde sisteme girenlerin daha çok kazanmak için evlerindeki eşyaları, koltukları satıp ürünleri üretmek, depolamak için alan oluşturduğu, kimilerinin de başka evler bulduğu gibi bilgiler var. Tekrar röportaja dönersek o dönem Ankara Etimesgut'ta 20-30 metrekarelik çok küçük bir dükkana gittiklerini söylüyor bu mağdur. Süleyman Kocabaş'ın işi kendilerine anlattığını, nasıl yapılacağını gösterdiğini belirtiyor. Mineralli tuz, lavanta yağı ve solüsyonun bir araya getirilip kalıba koyularak hazırlandığını anlatıyor. Hatta Süleyman Kocabaş lavanta yağının kilosunun pahalı olduğuna vurgu yapıp sisteme dahil olanlardan başta aldıkları paranın kendi maliyetlerini dahi kurtarmadığını, bu parayı sadece müşteri ürünü yapıp getirsin diye bir depozito olarak aldıklarını yinelemiş. Ve bu görüşmede ürün kendilerine banyo topu olarak tanıtılmış. Yurt dışına satılacağı söylenmiş. İlerleyen zamanlardaysa ürünün yurt dışına gitmediğini, çünkü gümrükte sorun çıktığını söylemişler. Fakat ürünleri tamamen depoda yığılı kalmasın ve satılmıyor algısı olmasın diye tırlarla farklı depolara taşımışlar. Ama ürünlerin elde kaldığı bir şekilde anlaşılınca bu topları evlerinde üretenler şimdi bu ürünler ne olacak diye sormaya başlamış. Süleyman Kocabaş da sürpriz yapıyoruz, reklam çekimleri devam ediyor demiş. Ve Öykü Çelik'in yer aldığı reklamdan gördüğümüz Morsil adlı ürünün kutusunun içinde daha önce banyo topu olarak tanıtılan bu ürünü bu kez sihirli temizlik tableti olarak pazarlamaya başlamışlar. Sadece televizyonlarda değil, sosyal medyada da reklamlar vermişler. Ahmet Sonuç Morsil'in reklamını yapan isimlerden birisi bu konuya dair yayınında kendisine soru yöneltilince Açıklamalar yapıyor. Oradan bazı kesitlere bakacak olursak şunları söylüyor. Morsil adında ürünü tanıttım. Bu ürün de Deterjan Pazarı isimli sitede satılıyordu. Ürünü sipariş verenler aldı. Ama sitenin başka ürün tedarik ettiği üreticiler varmış. Bu üreticilere paralarını vermemişler. Batmışlar. Olay mahkemeye taşınmış. Benle olayın alakası yok. Ben deterjan pazarını tanıtmadım. Ürünü tanıttım. O da orada satılıyor.
Ama o deterjan pazarı adındaki site başka ürün tedarik ettiği üreticiler varmış. Bu üreticilere paralarını vermemişler. Batmışlar, sonra olay mahkemeye taşınmış. Bunun benimle ne alakası var ama? Zortladın yani. Oğlum ben niye zortlayayım yani? <laughs> Yönetim kurulunda mı oturuyorum şirketinin?
Ben Morsil'i tanıttım. Benim tanıttığım marka hala devam ediyor diyor. Morsil o zaman deterjan pazarı ile ortak anlaşma yapmış. Sadece orada satılıyordu diyor.
Hani ben deterjan pazarını bile tanıtmadım. Bir tane ürün tanıttım. O da deterjan pazarında satılıyordu. Bu kadar. Olay bu. Morsil halen satılıyor Trendyol'da. Satılır zaten. Ben dediğim gibi Morsil'i tanıttım. Yani benim tanıttığım marka devam ediyor. Ama Morsil o zaman deterjan pazarıyla bir ortak anlaşma yapmışlar. Sadece orada satılıyordu.
Fakat benim gördüğüm şu, en baştan beri deterjan pazarının kendi markası Morsil. Bu ürünü şu an Trendyol'da bulmanız evet mümkün ama mevcutta benim gördüğüm kadarıyla tek bir satıcı var ve muhtemeldir ki bu satıcı zamanında ürünü stoğuna eklemiş, elinde kalmış, şu an satmayı deniyor. O satıcı dışında ürünü internette satan başka bir yer ben görmedim. O nedenle başka özel bir durum yoksa Morsil deterjan pazarının markasıydı ve firmayla birlikte tarihe karıştı diyebiliriz. Evet, gelelim sonraki gelişmelere. TV100'ün haberine göre Süleyman Kocabaş ve 7 firma yöneticisinin paralarla birlikte kaçmaya çalışırken gözaltına alındığını görüyoruz.
Ankara Emniyet Müdürlüğü ekipleri vakit kaybetmeden harekete geçti. Bir yıldır takipte oldukları Süleyman Kocabaş ve firmanın 7 yöneticisini topladıkları paralarla birlikte kaçmaya çalışırken gözaltına aldı.
Firmanın vatandaşlardan aldığı bu topları ne iç pazarda ne de ihracat yaparak dış pazarda satmadığı, atıl durumda beklettiği bilgisi de haberde yer alıyor. Ancak burada da bence bir yanlışlık var. Evet, birçok ürün belki bekletildi, satılmadı, az önce konuştuk zaten. Ama söylediğim gibi Morsil kutularının içine bu ürün yerleştirildi ve orada promosyon olarak dahi verilmiş olsa satıldı denilebilir. Yani ürün hiç satılmadı diyemeyiz. Ağustos 2022'de ise Süleyman Kocabaş'ın 7 kişiyle birlikte adliyeye sevk edildiğini ve kendisiyle bir çalışanının tutuklandığını görüyoruz. Şimdi düşünelim. Süleyman Kocabaş belki de dolandırıcılık amacıyla bu yola girmedi. Gerçekten kafasında kurduğu modelin işleyeceğini düşündü, işletemedi. Ki daha önceki bazı videolarda da çeşitli kişiler için benzeri yorum yapmıştım. Belki niyet kötü değildi ama sadece iyi niyete sahip olmak ticaret için de yeterli değil. Siz sadece iyi niyetinize güvenip bir de üstüne fazla optimist olur, ya hallederiz bir şekilde derseniz, bir işe yaklaşımınız buysa, risklerinizi analiz etmiyorsanız kaçınılmaz sonun sizin için bugün, Yarın bir başka gün gelme ihtimali çok yüksektir. Ayrıca Süleyman Kocabaş gibi yıllardır bu sektörde olduğunu söyleyen birisinin televizyonlara çıkıp sahte deterjanla gerçek deterjanın nasıl ayrılacağını gösteren birinin, deterjan pazarı hakkında ekonomi kanallarında konuşan birinin evde bu ürünlerin üretilmesinin yasak olduğunu bilmesi lazım. Bunu bilmiyorsa profesyonellikten çok uzak bir tutum içindedir. Biliyor ve yaptırıyorsa da o zaman da zaten iyi niyetli değildir. Bu üretimi izinsiz olarak yapıp yakalanan bir kişi olduğuna dair de bir haberle karşılaştım. Yani insanların başını buradan da yakabileceğini biliyor olmalıydı ve bu işe hiç girişmemeliydi. Peki bu top işine giren vatandaşlarla bir sözleşme yaptı mı? Yaptıysa sözleşmenin kapsamı nedir? Ne yükümlülükler doğurur? Bunlara ilişkin bilgim yok. Fakat kendisine yapılan ödemeler için faturalar kesmiş, ham maddeleri teslim etmiş. Sözleşme yapmadıysa ürünleri alacağına dair bir garanti de vermemiş demektir. O zaman da kurduğu model kendisi açısından paçayı sıyırabileceği çok temiz bir model oluyor. Çünkü sadece ürün satmış ve fatura kesmiş gibi görünür. Yani üretilenleri geri almak için bir yükümlülük doğmaz, sözleşme yapmadıysa. Ancak içeri girdiğine göre muhtemelen sözleşmelerde yapmıştır ve yükümlülüğünü yerine getirmemesinin cezasını çekiyor olabilir. Tutuklama haberleri 2022 Ağustos tarihli olduğu için sonradan başka gelişmeler yaşandı mı, serbest kaldı mı bu konu hakkında bilgi sahibi değilim. Her videoda olduğu gibi bu videoda da son sözüme gelelim. Görmesini bilen görüyor. O zaman ne yapacağız? Görmesini bilmiyorsak görmesini öğreneceğiz. Olaydan aylar önce bir kullanıcı girip bunu kamuya açık, kolayca erişilebilecek popüler bir sitede anlatıyor, açıklıyor ama sisteme girecek olanların aklına oraya bakmak gelmiyor. Ya da onu görüyorlar ama görmek istemiyorlar. Çünkü diğer taraftaki vaat daha güzel. Bir koy, 3 al. Ne zaman ki karşınıza böyle olağan dışı bir teklif geldi, ne yapmanız gerekiyor? Bunu videolarımın sonlarındaki yorumlarında defalarca söyledim. Farklı farklı şekillerde ifade ettim. Bu videoda da şöyle ifade etmek istiyorum. Beyin üzerine olan kitaplarda bahsedilir. Beynimizde sürüngen beyin, neokorteks gibi farklı bölümler var. Yapmamız gereken şey bu bölümlerle ilgili ve çok basit aslında. Sürüngen beyni devre dışı bırakıp düşünen beyni, neokorteksi çalıştıracağız. Bunu yapmazsak ne olur biliyor musunuz? Bir gün bir semt pazarında elimize tutuşturulan bir broşür ya da bir durakta bize yöneltilen bir teklif çok şeylere gebe olur. Hem de çok şeylere.